Merhaba, iyi günler, iyi geceler sevgili Alaturka Online ailesi. Ben Ayşe Şebnem Sarı Önerbay. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi sizlere Los Angeles'tan sesleniyorum. Bugün dışarıda birkaç işim var ve her dışarı çıktım sizlerle birlikte çıkıyorum biliyorsunuz. İşte kapının önünden sizlerle gideceğim noktaya kadar beraber seyahat edeceğiz ve konuşacaklarımızı, gündemi konuşacağız. Hadi başlayalım diyorum. O kadar sıcak ki kusura bakmayın. Yavaş yavaş e, gidişimizi gerçekleştirelim. Sizler nerelerden katılıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Vakalardan, sayılardan konuşacağız. Konuşacak çok şeyimiz var. Ve beraber sokaklar nasıl, hayat nasıl, değişmeler var mı? Nabzını tutacağız yine sokakların. Haydi gidelim. Sizlere günaydınlar. Saat ikiyi yirmi dört geçiyor burada Pasifik zaman dilimine göre. Birkaç mesajınıza bakayım sonra devam edeyim. E, Kıbrıs'a selamlar. Çok teşekkür ederiz. Huzurlu mutlu akşamlar dilemişsiniz. Teşekkürler sizlere de öyle efendim. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. İyi ki katıldınız. Hazırsanız ben hazırım. Gidiyoruz. Birkaç işimiz var dediğim gibi. Onları göreceğiz. Antalya'ya da selamlar, sevgiler.
We are marching outside in English countryside.
Konuşacak da çok şey var. Gündemde neler var? Gündemin nabzını beraber tutacağız.
That English folk song was sung on Somerset, arranged by Ray Vaughan Williams.
Ben şimdi dışarıya dönüyorum ve yavaş yavaş başlıyoruz seyahatimize.
Willie Wilson
Var mısınız? <laughs> Bugünlerde bana yarenlik ediyorsunuz.
A S F called Long Weather Maybe you just for
Hep söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beraberiz. İyi ki bu kötü günlerde birlikte güzel bir aile olduk. Dışarıda çok sıcak bir hava var. Yine otuz beş derece civarı. Gün güzel ama hayatta tabii sıkıntılar var. Hepimiz bu sıkıntıları yaşıyoruz.
A S.
Bakalım bugün bizler için neler gösterecek hep birlikte göreceğiz. Adana'ya, Bodrum'a, her yere selamlar efendim. Los Angeles sokaklarını sizlere gezdireceğim. Kuşlar ne güzel özgür uçuyorlar. Allah bize de bunu nasip eylesin inşallah. En yakın zamanda kuşlar kadar özgür olabilmeyi. Öyle arzu ediyorum, temenni ediyorum. Sizlerin de bu temennileri can yürekten paylaştığını biliyorum.
Azerbaycan'a da çok saygılar. Kardeş ülkeye çok teşekkür ederiz. Selamlar, sevgiler. Şimdi biraz rakamlar hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Nerede neler yaşandı, dünyada e, nasıl bir seyir var? Düşüşler gözleniyor. Çok da güzel yerinde düşüşler. İnşallah en yakın zamanda dediğim gibi son bulacak ve bizler de özgür, mutlu olacağız. Bugün biraz daha hareketli. Bugün e, Amerika'da pazartesi günü yaşanıyor. Saat iki buçuğa ge- e, geldi. Söylediğimiz üzere. Ölüm sayıları artık iki yüz on bir bine ulaştı tüm dünyada. Amerika'da ise elli altı binden fazla ölüm var. Yine dünyadaki vakalara bakacak olursak üç milyon elli altı bin vaka söz konusu bugün bu saat, bu dakika itibariyle. Bunlar önemli veriler ama düşüşe geçtiğini hep vurguluyoruz zaten. Amerika bu durumun şu anda epicenter'ı diyoruz. Burada kayıplar çok büyük ama zaten nüfustan da bahsediyoruz ve vaka sayısının fazlalığını, bir milyondan fazla vaka var. E, test sayısının fazlalığıyla da her zaman ilişkilendirmeyi unutmuyoruz. beş buçuk milyondan fazla test yapıldı bugün burada. Şimdi bu saatlerde buralarda bunlar ana caddeler. Böyle e, bulmak, sakin bulmak imkansız gibi bir şey. E, bahçıvanlar ya da yolda çalışacak olan, e, çalışan arkadaşlarımız yollarda ancak ya da eczaneye ya da markete gitmek isteyenler, kamyon ve tır şoförleri, hepsine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ya da işte elektrik e, firmasında çalışanlar değil mi, arızalar varsa. Hep gördüğüm araçlar bu biçimde. Çünkü burası on beş yirmi dakikadan evvel yürümeyecek bir caddedir. Yoğun bir cadde üzerindeyiz. Bugünler geçecek. Aynen Allah'ın izniyle bugünleri de atlatacağız hep beraber. Güzelliklerle, iyiliklerle atlatacağız diyelim. Vakaları söyledik. Amerika'da ölüm elli altı bini buldu dedik. Allah hepimizi korusun, kollasın diyelim. Polis dostumuz geçiyor. K nine unit, K dokuzda arama yapan bir unit. Operasyonlar da devam ediyor diyoruz. İşte bir örneği. Hızla geçen polis aracı K nine'la geçiyor. Ee, K dokuz köpeklerinin olduğu, içinde K dokuz köpeklerinin bulunduğu bir araçtı o.
Sokakların, gündemin nabzını beraber tutuyoruz. Çok sıcak, dumanı üstünde bir haber daha vermek istiyorum. Green Card bekleyenler, iki bin yirmi bir yılındaki Green Card çekilişine girmiş olan dostlarımız, yeşil kart oluyor adı biliyorsunuz. E, onunla ilgili bir erteleme durumu söz konusu oldu. Artık, e, altı Haziran'da bu durum açıklanacak. altı Haziran iki bin yirmiye kadar açıklanma tarihi ertelenmiş oldu. Bunu da sizlere bildirelim. Evet, kablolar biraz daha farklı düzendi Ramazan Bey. Rica ederim. Kıymet Hanım, e, merhabalar. Los Angeles'tayız. Evet, saat iki yirmi dokuz. Şu dakika itibariyle görüyorsunuz, sessizlik hakim. Los Angeles şehri özellikle, e, Kaliforniya eyaletindeki Los Angeles şehri en çok ölümü ve vakayı gösteren şehirlerden bir tanesi. O yüzden de oldukça tedbirli ve önlemlere uyan insanlar görüyoruz. Bu bence çok çok güzel. Herkesin sorumluluk sahibi olduğunu gösteriyor. Emine Hanım, şu an burada iki otuz sabah. Öğleden sonra iki otuzu yaşıyoruz. on dört otuz pardon. Bizde ayrım olmadığı için, zaman dilimi farklı olduğu için, P M A M ayrımı olduğu için bu şekilde söylediysem kusura bakmayın. Birkaç ihtiyacım vardı, onları almak için çıktım. Başka haberlerim de var. Ee, ne gibi haberler? Basın toplantısı ile ilgili. Basın toplantısı aslında bir yılan hikayesine döndü diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerden beri Amerika Başkanı Donald Trump'ın Twitter'dan sürekli, e, tweetler attığını, attığını izledik. Bu da neyle ilgiliydi? Fake haberler ve, e, mainstream media, yani, e, kitle, e, iletişim araçlarının, özellikle medyanın, ana akım medyaların yanlış, yalan haberler yaptığına dair, e, paylaşımları oldu Amerika Başkanı Donald Trump'ın. Yine seçim yarışıyla ilgili de paylaşımlar vardı. İşte Biden'ın, e, farklı karelerinin olduğu görüntüleri retweet yaptığını gördük. Ve, e, hafta sonu boyunca hiçbir şekilde basın toplantısı gelmedi Beyaz Saray'dan. Bu da ilgi çekici bir detaydı. Gündemi meşgul eden konulardan bir tanesi. Bunu paylaşabiliriz sizlerle. Bir başka yine netliğe kavuşturmamız gereken şey ise Cuma günü gündemin, e, bu korona günlerindeki en kısa basın toplantısı olmuştu. Zaten sözünü de etmiştik neler yaşandı diye. İşte dezenfektan enjekte edilme basın toplantısından sonra yapılan basın toplantısı sadece yirmi beş dakika sürdü. E, ve hafta sonu da hiçbir basın toplantısı yapılmadı. Bugünkü de yılan hikayesine dönmüştü. Açıklamalar yapıldı, geri çekildi ve son olarak tekrar, e, Eastern Time'a göre, e, Eastern zaman dilimine göre yapılacağı da bildirilmiş oldu Beyaz Saray'dan.
Bakalım neler söylenecek, neler konuşulacak. Bunları hep birlikte görü-, göreceğiz. Dünyada da ilginç olaylar var. Şili'den bahsetmek istiyorum mesela. E, araştırmalarım, işte okumalarımda önüme çıkan haberlerden bu immunla ilgili bağışıklık sistemi pasaportu ile ilgili gelişmeleri hepimiz yakından takip etmeye çalışıyoruz. Neler olacak, neler yapılacak diye. Şili bunu ilk uygulamaya geçirecek ülkelerden birisi olarak görünüyor. E, çünkü bildirimler bu şekilde geliyor. Medyalarda akımlar bu şekilde. Bakalım ne olacak? Tabii insanların bununla ilgili protestoları, kritikleri var. Neler olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Özellikle hastaneden çıkan insanlara işte bu bağışıklık sistemi pasaportu verilerek yeni düzene geçileceğiyle ilgili ve insanların da bu şekilde, e, takip edileceği, follow-up yapılacağıyla ilgili bildirimler var. Bunu paylaşmak istedim. E, çiftlik hayvanları için yeni bir haber var mı demiş Nurhan Hanım. Aynı haberler devam ediyor. E, Aynı haberler şu şekilde, işte Dünya Sağlık Örgütü ve C D C'nin açıklamalarıydı bu. Dünyada özellikle böyle bir şeyin yaşanacağı ve dikkatli olmak bağlamında uyarılar var. Ki zannediyorum aslında bunu da üreticiler, e, hayvan çiftliklerinin sahipleri de aynı biçimde değerlendiriyorlar ki onların değerlendirilmesine sunulması için çok da önemli bir gelişme. Hepimizin de dikkatli olması gerekiyor. Çünkü, e, dün paylaşmıştım sizlerle, bu çiftlikler en büyüğü bir e, top sahası büyüklüğünde çiftlikler. E, o kadar hayvan, büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan ya da, e, tavuklar da olabilir değil mi? Her türlü hayvan çeşidinden söz ediyoruz. Bir arada küçük ve, e, sıkışık mesafede aralıklarla bu hastalığı birbirlerine bulaştırma riskleri oldukça yüksek. Allah hepimizi korusun. İnşallah da bu şekilde olmaz. Bunu da söyleyelim. Evet, altı Haziran'a ertelendi dedik. altı Haziran iki bin yirmide iki bin yirmi bir Green Card çekiliş sonuçları açıklanacak. Yeni gündem haberlerinden bir tanesiydi. Çok ilginç bir haber var. Şu an hep birlikte, e, seyahat ediyoruz. Bana eşlik ediyorsunuz, dostluk ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. O haberi de paylaşmak istiyorum. Ben seyahat çok seven birisiyim ve, e, işim gereği aslında seyahat etmek zorunda kalıyorum çoğunlukla. Bu noktada da yeni haberler vardı, işte Vice'da çıkan birçok article okudum. Yeni uçak tasarımları, prototipler var ve bu prototiplerde, e, bütün bölümler, bölmeler insanlara işte sosyal mesafe kurallarını hatırlatır bir biçimde ayrılmaya başlanmış. İnanılmaz ilginç, e, karelerdi. Gördüm, sizinle de paylaşmak istedim. Siz de internete yazarsanız eminim bulacaksınız. Şeref Bey, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok haklısınız. Dinlemek istemeyeni tutmuyoruz. Hiçbir şekilde problem yok. Bizler burada bilgi aktarımı yapıyoruz. Neler olduğunu dünyayı gözlemlemek. Dünyanın her yerinde dostlarımız var. Sizler de serbestsiniz, sizler de bağlanabilirsiniz. Galon fiyatı bu arada benzinin, şu anda benzinlikten geçtik. iki doksan dokuz gözüküyordu, onu da söyleyelim. FedEx önümüzde bizi kapattı.
Onlar da dediğim gibi minnettarız. Bütün posta, e, ailesine, postacılara teşekkürlerimizi sunalım tekrar tekrar. Dünyanın her yerindeki insanlara. Yarın paylaşmayı düşündüğüm bir ilginç makale daha var. Bilimsel bir araştırmayı paylaşmak istiyorum ama ufak bir hint vereyim bununla ilgili. İnsanlar, e, memory ile ilgili çok okuyorum, hafıza ile ilgili okumalar çok yapıyorum. Çünkü iletişim dalında bir insanım. Bu alanda uzmanlığım olduğu için. E, hafızamızda bu kötü günleri ne kadar iyi hatırlıyoruz değil mi? Neler neler söylüyoruz. Belki buradan da kötü, iyi yorumlar, bir sürü şey oluyor. Aslında bunların hiçbirini, neredeyse hiçbirini hatırlamayacağımızı aktarıyor, aktarıyor bilim adamları. Eski araştırmalara ve şu anki araştırmalara dayanarak. Yıllar içerisinde yapılan araştırmalar böyle göstermiş. Kötü yaşanan her türlü tarih sahnesindeki vakalar, e, unutulmaya mahkummuş. Ki bu yönde bizler, e, şartlanmışız, koşullanmışız. Bunu aktarmak istedim. üç nokta yedi. iki doksan dokuz, evet. Litresi değil, galon. Buradaki metrik sistem farklı. Kusura bakmayın. O yüzden, e, bazen unutabiliyorum. O şekilde olduğu için sistem. Neyse onu söylüyoruz. Amerika Avrupa'dan ve dünyanın birçok ülkesinden farklı bir sistem edinmiş kendine. Umarım görüntü nettir, internet iyidir. Biraz, e, sıkıntılar oluyor bu dönemler içerisinde. Şimdi freeway girişi olduğu için altı yüz beşin girişi vardı. Orada bir yoğunluk var. Onun dışında hiçbir şey yok. Normalde ben buradan, e, bir yere gitmek istediğimde bir buçuk saatte ilerliyor trafik. Onu sizlere bir hint olarak yine vereyim, ipucu olarak bir buçuk iki saat. Anaheim'da bir tur atmamı isteyenler olmuş. Bana elli dakika bir saat sürüyor Anaheim. Şu an bu dönemde çok gitmedim. E, gidebiliriz bir gün. Biraz daha güvenli olduğu takdirde gideriz. İnşallah. İnşallah o günler de gelecek. Dediğim gibi özgür olduğumuz günler de, özgürce serbest dolaşım yapabildiğimiz günler de gelecek. E, özgürlükler sorumluluklarla geliyor elbette ki.
Sorumluluğumuzu bilerek yaşamamız gerekiyor. Ki ben kırk gündür evdeyim. E, zaruri olmadıktan sonra dışarı çıkmamaya çalışıyorum ama insanız hepimizin e, yememiz gerekiyor, içmemiz gerekiyor değil mi? Yiyecek almamız gerekiyor. Gıdalara ihtiyacımız var. Dolayısıyla da ki çoğu taze olması gereken şeyler de var, almamız gerekiyor. Dolayısıyla da çıkıyoruz. Yoksa yine de aslında çıkmayı tercih etmem. Ve hiçbir şekilde de çıkmayı istemem. Online'da sipariş vermiyor musunuz diyenler olabilir. Online sipariş veriyorum ama her şeyi bulabilmek, stokların hepsini bulabilmek çok güç. Ki bulamadığım için aslında çıktım. İşte bir tereyağı alacaksınız, örnek veriyorum. Tereyağını maalesef ki bulamıyoruz. İnternet üzerinden markete girdiğiniz takdirde out of stock diye gözüküyor. Yani e, stoğu bitmiş olarak gözüküyor. üç nokta yedi evet. Galonla ilgili sorular olmuş. Ben artık gardımı <laughs> aldım böyle. Dışarıdan bir şey gelir eder. Artık bilemiyoruz ne olacak, nasıl olacak tabii ki. Yoğurt sormuş Muzaffer Bey. Hayır, onu yemiyorum. Mountain High diye bir marka var, onu e, alıyorum genelde. Ya da evde yapılabilir. Sizler nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz karantina günlerinde? Bizlerle paylaşın. Antalya'ya da sevgiler. Nezoş'um, öpüyorum seni de. Size yolları gösterelim yine. Merak ediliyor. Petler çok dolaştırılıyor. Özellikle değil mi? Onların da ihtiyaçları var, hayvan dostlarımızın özellikle. Burada dışarıda hayvan yok. Genelde e, evde olan hayvanları görüyoruz. Ama lütfen Türkiye'de özellikle biz e, unutmuyoruz her zaman, biliyorum. Onlar için de bir kap su, bir e, kap yemek bırakmak en güzel şey olacaktır. Cenevre'ye çok sevgiler. Evet, çok sakin. Söylediğim üzere bir buçuk iki saatte bu noktaya kadar gelemezdim. İmkanı yok. Çok yakın. üç mil, dört mil diyebiliriz. Fakat e, trafik olduğu için çok zor ilerleniyordu. Şu anda ise inanılmaz ferah.
Hiçbir zorluk çekmeden geldik. Altyapıyla ilgili sorular olmuş. İşte e, yamalı asfalt var, şu var, bu var diye. Her yerde her yerin kendine özgü yapıları var. Evet, doğrudur. Zaten bununla ilgili Middle East eleştirisi oluyor Amerika Başkanı Donald Trump'ın. Bütün yatırımlar Orta Doğu'ya yapıldı. Fakat e, kendi ülkemizle ilgili yollarımız, e, havaalanlarımız, köprülerimiz hiçbirine dikkat edilmemiştir eski yönetimlerce. E, bunu da eleştiriyorum diye de açıklıyor sürekli. Bunu söyleyebiliriz. Yani çok büyük bütçeler ayrılıp Orta Doğu'da bunlar değerlendirdiği için, değerlendirildiği için eleştiri oklarının hedefi oluyor diğer yönetimler. Görüyorsunuz hep trucklar var. Allah razı olsun bizlere her şeyi taşıyan dostlarımızdan. Araç trafiği, normal araç trafiği oldukça az. Onlar da essential business'larda e, çalışan insanların araçları çoğunlukla. Ya da işte e, benim gibi markete gitmesi gereken, eczaneye gitmesi gereken, hastaneye gitmesi gereken insanların araçları. Yüksek bina yok burada, evet. Buranın yapısı gereği yüksek bina hiçbir şekilde yok. Deprem bölgesi olduğu için Kaliforniya'dayız. Los Angeles'ta sürekli depremler oluyor. beşin üzerinde. Los Angeles burası Mustafa Bey. Evet, çok katlı binalar hiçbir şekilde yok burada. Dediğim üzere deprem bölgesi olduğu için çok katlı binalar bulunmuyor. Yalnızca downtown'da on dakika ileride kalan bir noktada toplu bir biçimde yine gökdelenleri görebiliriz. Ofisler var. O bununla da ilgili çok ilginç bir haberim var aslında sizlere. Hemen onu da aktarmak istiyorum. Artık çalışma biçimlerinin değişeceğiyle ilgili yeni normallerden söz ediyoruz. Fakat bunun yanı sıra bir de şöyle bir e, makaleye rast geldim. Aslında Washington Post'taydı bu. Bugünkü yayınındaydı. Sizler de inceleyebilirsiniz bu article'ı.
Şöyle bir yazı, e, New York City ve e, Tokyo'da hayat geri döneceği için yavaş yavaş da bunun planlaması yapıldığı için ama insanların e, nasıl çalışacağına dair soru işaretleri olduğu noktasında makalede e, bildirimler vardı. Şunu da böyle değerlendiriyorlar. Diyorlar ki insanlar e, çalışmaya başlayınca, normal hayata, sosyal hayata geri dönülünce artık so- e, toplu taşıma araçlarını kullanacaklar. Ve bu nasıl olacak? Bu virüsün yayılımı nasıl durdurulacak? Çünkü çok yakın mesafede kalmak durumunda kalıyor birçok insan. Özellikle New York City'de, e, New York metrosu e, dünyanın en bilinen metrolarından bir tanesidir. Oldukça da kalabalıktır. Birçok insanı evine, yerine ulaştırır. Toplu taşıma oldukça da yaygındır e, New York'ta. Ben de daha önce yaşadığım için çok da sevdiğim bir şehir. Çok da hoş bulurum aslında bu detayı. Fakat işte bu noktada problemler doğuyor, doğuyor virüsle ilgili. İşte bunu da şöyle aşacaklarını söylüyorlar. Ofisler gökdelenleri bırakarak şehir dışında yerler kiralayacak diyorlar. Şehir dışına e, yerler kiralayıp götürülecek ve e, işçilere ise araçlar sağlayacaklar. Şöyle araçlar sağlayacaklar, ya kiralık ya da satın almaları için finanse edecekler. Çok da ilginç bir makaleydi ki benim de düşüncem bu yöndeydi. Bunu destekleyen bir makaleyi okuyunca e, sizlerle de paylaşmayı arzu ettim açıkçası. Çok ilginç bence. Artık gökdelenlerdeki ofisler yerini dışarıda, şehir dışındaki işte uzak bölgelere ve kişilerin araçlarıyla ulaşmaya çalıştığı bölgelere taşınarak yapacaklar. Durak yok. Burada toplu taşıma aracı yok maalesef. Los Angeles öyle bir şehir değil. Sadece e, bazı noktalarda, yani kısa bir mesafede kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Freeway'e çıkmadık şu an. Freeway'in ortasında aslında metronun geçtiğini görebilirdiniz. Ama e, geniş bir ağ yok Los Angeles'ta, evet. Kendi aracınızın olması gerekiyor. O yüzden de dünyanın en sıkışık trafiği zaten. Kişi başına bir buçuk iki araç düşüyor. İşte e, bütün araştırmaları, incelemeleri sizlerle paylaşıyoruz bu şekilde. Starbucks bomboş değil mi? Drive-thru ancak e, satabildikleri için insanlar da çoğunlukla gitmemeye çalışıyor. Beyefendi bizi görmedi galiba. Bazen olabiliyor işte. Herkes araç sürerken bile maskeleriyle görüyorsunuz. Los Angeles'ta kanun böyle, bu şekilde.
Ben yavaş yavaş gideceğim. Çok teşekkür ediyorum. Bana arkadaşlık ettiniz. İyi ki varsınız. Bugün basın toplantısında neler konuşulacak çok çok merak ediyorum. Sizlerle bir an evvel paylaşmak için can atıyorum açıkçası. Hepimiz inşallah güzel günleri, virüsün olmadığı sağlıklı günlere bir an evvel kavuşuruz demek istiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Aman iyi olun, sağlıklı olun. Birçok yorum var, belki göremedim. Kusuruma bakmayın. Çünkü biliyorsunuz araç kullanıyoruz. Ara, <laughs> araba kullandığım için. O yüzden. Şimdi ben markete gireceğim. Belki marketten yayın yaparız, kim bilir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Alaturka Online'dayız her gün. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.